Evet, şu an Apo, Gazi, Sebahattin ev temizliği ve yemek yapıyorlar. Ona bakacağız. Şura benim yerim. Şura Apo'nun yeri. Sebahattin'in yeri. Burada oturma odamız. Şu an Sebahattin ev temizliği yapıyor.
Villa lan villa. Onlar da yemek yapıyor diyor.
Şimdi mutfağa giriyor. Oo, mutfakta çalışanlar var. Evet.
Şantiyenin yemek.
Evet, burada yemek yapıyorlar. Evet. Aşçımız Abdullah Höke.
Bulaşıkçı.
Bulaşıkçımız Gazi Deringöz. Heh.
Şantiyenin yemekçileri lan.
Şimdi bunlar şantiye. Şu an 18-19 tane işçi var. Onlara hazırlık yapıyor. Abdullah Usta, bir akşamki yemeğimizde ne var? Melemen diyor. Melemen varmış. Akşamki yemeğimizde, evet. İnşaat melemeninin tarifini alabilir miyiz? Önce neyi doğruyoruz?
Gözü görmüyor mu?
Şu an evet tencere.
Duvarı bilmiyor mu gözü?
Evet, tenceremizin boyu 28'e
Kaç kişi? 28.
Abi şu kapıyı aç lan abi.
28.
Gözüme zehirlendi bak.
Biber doğramış. Biber. Pirinç pilavımış. Ha, soğan.
Hiçbir
<laughs> Pirinç pilav mı diyor?
Çorba da kaynıyor, çorba da yapacağım.
Şu. Evet. Burada mutfağımız bu.
Çorba.
Şu an domateslerimiz, üzüm, nevale bol.
Çorba da.
Nevale bol. Hiçbir şantiyede bu kadar erzak olmaz.
Göster, göster.
Üzüm. Dana burnu üzümü buranın. Şu domatesimiz.
Güzel. Bugün cuma buranın pazarıydı de. Allah Allah.
40 kişinin bulaşığını yıkıyorum, 40.
Oraya.
Evet ya, bir baba bayıldı, geldi geçti.
Doğru, bir baba geldi geçti.
Vallahi. Ama iyi çiziledim bana, çizdim bana.
Çekeceğiz.
Sen ne uğruyorsun? Oo?
Ben şurayı temizleyeyim lan dur lan.
Nereyi?
Aha onlar atla.
Bu da ev görüyor burayı.
Çek lan çek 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 çek.
Çabuk kesmiyor lan. Uçağı çekme lan. Nereye davetliymiş lan?
En son bitimini de çekelim oğlum. Açtım yavru. Ha bizim arkadaşlar da burada. Bir yeni arkadaş daha katıldı aramıza. Yücel Deringöz. O da çamaşırları yıkayacak. İş elbisesini şu an çıkartmadı. Bilmiyorum ne yapacak. Bakalım hayırlısı.
Ben aşçının yardımcısıyım.
Yatakta böyle yatıyordu.
Ben aşçının yardımcısıyım. Bu ellerine melemen yapılıyor işte. Bu tozlu ellerine.
Tüh. Tüh. Allah ne bileyim. O ekmek gidir mi lan git. Git yeter git.
Kim?
Bak oradan gideyim de tuz.